Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Enver Yılmaz, il genelinde çalışmalarını yoğun bir şekilde sürdürdüklerini belirterek 2017 yılının birçok projenin hayata geçeceği bir yıl olacağını ifade etti.
Bizim 2017 yılına kadar yola ve suya yapmış olduğumuz yatırımlar totalde yaklaşık 400 milyon civarında net bir yatırım ki bütçemizi hazırlamışız, kaynağımız hazır, fiili olarak çalışmaya da başlamışız. Şu anda Ordu'nun 19 ilçesinin tamamı şantiye gibi. Ünye ilçemiz dahil, Altınordu dahil. En son Altınordu ilçemizde 37 yıldır el atılmayan ve şehir nüfusu 18 bin olacak diye hesap edilen su ve kanalizasyon altyapısına girdik. Bunların hepsinin bitim tarihi 17 yıl, 2017 yıl. Bu çerçevede de Ordu bir şantiye gibi bir tabiri yerindeyse arının 24 saat çalışması hesabıyla çalışıyor.
Yılmaz, TEDES sisteminin Ordu için önemli bir proje olduğunu söyledi.
Karayollarından aldığımız verilere göre 121 kilometrelik Ordu karayolları geçişinde sahil boyu ortalama ayda 3 tane ölümlü kaza var iken çok şükür ki 3 aylık süre içinde Ordu'da TEDES sayesinde bir tane dahi ölümlü kaza olmadı. Bir kaza oldu, o da ambulans kazası, TEDES'e tabi değildi. Dolayısıyla buradaki amacın baştan itibaren bizim söylediğimiz amaç çerçevesinde olduğu da ortaya çıkmış oldu.